Muharrem ayının 10. gününe denk gelen Aşure günü nedeniyle Elazığ Cem Kültür Vakfı tarafından aşure ikramı yapıldı. Cemevi'nde düzenlenen programa Elazığ Valisi Erkaya Yırık, eşi Ayşe Yırık, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Protokolü, Alevi Dedeleri, STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Cemevi Başkanı Cafer Yeşil, Muharrem ayının İslam'daki yerine değinerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Can kutsaldır. Can azizdir. Kim ki bir cana kast ederse bütün alemlere kastetmiş olur diyor. Hangi saik ile olursa olsun, ister mezhep adına, ister etnik köken adına, isterse ideolojik adına olursa olsun, masumlara katletmek açıkçası alçaklıktır ve yeri yoktur. Çünkü bir insanı öldüren bütün kainatı öldürmüş sayılır bizde.
Yeşil, Cemevi'nin eksikliklerini giderdiği için Vali Yırık, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür etti.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Hiçbir ayrım görmedik. Bugüne kadar gittiğimiz zaman hiçbir şekilde bizler geri çevrilmedik. Yine Elazığ'ın genelinde de bütün cemevlerimizin eksikleri giderilmek üzere Sayın Valimiz katkılarda bulunmuştur. Sayın Milletvekilimiz Gürsel Erol, cemevimizin bir önceki dönemde biliyorsunuz bu kamelyalar bulunan bütünü Sayın Vekilimiz tarafından yapıldı. Sayın Belediye Başkanımıza gelince inanın artık toplum buna kanaat getirdi. Ayrımcı olmayan, ayrım düşünmeyen, bizden biri olan diye Sayın Belediye Başkanımızı halk arasında zaman zaman takdim edip söyleniyor. Sayın Belediye Başkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Çok duyarlı bir insan. Hiçbir insanın talebini geri çevirmeyen, eğer yapılabilecek varsa yapılır, yapılmazsa uzun vadede yapılacağını ifade eden, yine bu vesileyle bizim otoparka ihtiyacımız vardı. Biliyorsunuz cemevin arkası atıl durumdaydı. Sayın Başkanımız el attılar, aşureye yetiştirdiler. Mahallelerin sokaklarında kaldırımlar olsun, parklar olsun, bu dönem hiç ayrım yapılmadan, hiç ayrım gözetmeden her tarafa el uzattı bütün mahallelere.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları da dünyanın her yerinde yaşanan zulme dikkat çekerek ülke olarak her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğunu söyledi.
Bugün her zamankinden daha fazla birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmemiz gerektiğine inanarak bu cümleleri tabii kuruyorum.
Bugün Anadolu'nun her köşesinde, her evinde aşureler yapılır. Her evde Hazreti Hüseyin Efendimiz ve Ehli Beyti için yürekler sızlar. İnşallah Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Hep birlikte hem ilimize hem ülkemize çok güzel işler yapalım, çok güzel, güzel hizmetler edelim.
Şerifoğulları ayrım yapmadan herkese hizmet etmeye çalıştıklarını söyledi.
Biz Alevi-Sünni ayrımı yapmadan her bölgeye Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Çergesiyle hizmet edebilme adına bu yola çıkmış insanlarız. İnşallah seçim öncesi de her seferinde defaten vurguluyordum. Adaletli bir şekilde bu şehrin her noktasına hizmet edeceğim ve gelmiş olduğumuz noktada 29 aylık görev sürem zarfında da şehrimizin doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle eksik gördüğümüz her noktaya hizmet edebilmek için gece gündüz ekibimizle, meclis üyelerimizle, tüm siyasi parti mensuplarıyla Sayın Valimizin öncülüğünde hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz.
İl Vaizi Harun Doğan deyişlerle birlik mesajı verdi.
Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Bugün bizi buraya getiren bu duygular. Yine Yunus'un ben gelmedim davi için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.
Çemişgezek Cemevi Başkanı Ali Hadi Yıldız, programa katılanlara teşekkür ederek amaçlarının toplumsal birliğin sağlanması olduğunu söyledi.
Bizim ne camiler yarışımız var, ne kiliseyle ne havrayla. Bizim amacımız sevgi. Sevgi olduğu yerde her şey vardır. Bizim tek kimliğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Adalet, adalet, adalet. Sevgili canlar, devletin dilini sordular Hazreti Ali Efendimiz'e. Devletin dili adalettir. Biz bu memlekette sadece tüm çabamız gerçeği alışmak, gerçeği öğretmek, toplumsal birliği, beraberliği sağlamak.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, İslam anlayışı ve Anadolu topraklarında her evde bir Hüseyin bulunduğuna işaret etti.
Hazreti Hüseyin katledilmiştir ama İslam aleminde mutlaka her evde bir Hüseyin vardır. Ama gücü Ama güç uğruna Hazreti Muhammed'in torunu katleden, Ehl-i Beyt'i katleden ne Muaviye'nin ismi ne de Yezid'in ismi İslam aleminde yoktur. Onlar gücü yönetmiştir ama insanlık onuruna sahip olamamıştır. Onun içindir ki bugün bizim için anlamlı bir gün. Aslında bugün insanlığın kazananlara değil, insanların gönlüne girenlerinin ne derece değer verdiğinin en anlamlı günlerinden birisidir. Onun için Sayın Valim, ben bu toplumun bir parçasıyım. Herkes kendi inancını, değerini, kendi onuru ve şerefi olarak görmeli ve bu ülke bir daha 28 Şubatlar gibi zihniyetle asla karşılaşmamalı.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık da İslam inancının insan gönlünü en yüce bildiğini belirterek insanlar arasında farklılık olmadığını ve hiçbir ayrım yapmadan hizmet etmeye devam edeceklerini söyledi.
Asla bir ayrımız, bir gayrımız yoktur. Ardahan'dan Aydın'a, Edirne'den Nusaybin'e, Van'dan İzmir'e biz aynı toprağın mayasıyız. Bizim aramızda kesinlikle ve kesinlikle farklılık yoktur. Bizim devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu milletin ortak değerleridir. Ortak hazinesidir. Ona sahip çıkmak hepimizin müşterek bir zorunluluğu ve görevidir. Kadınlarımız, erkeklerimiz, kardeşlerimiz elbette Cafer Dede'nin ifade ettiği gibi aş yapacak, şura yapıp toplanacak, canlar muhabbet edecek ve kardeşliğimize katkı sunacak. Burada benim ilim valisi olarak bir katkım varsa ne mutlu bize.
Konuşmaların ardından birlik, beraberlik ve bereketin simgesi olan aşure ikramı dualarla yapıldı.
Bismillah, Allah Allah. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Sana yalvarıyoruz. Dualarımızı dergâh-ı izzetinden kabul eyle ya Rab. Sana açılan ellerimizi boşa çevirme ya Rab.